Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyorum. Brawl Stars'ta Nani'den sonra bir saat sonra e, bir çıkmış arkadaşlar. Video uzun olduğu için yükleyememiştim arkadaşlar ama bugün atacağım hem. Hem geçti saat. O yüzden hem atamadım hem de saat geçti. O yüzden arkadaşlar. Neyse hemen bir tur at atacağım arkadaşlar. Yine de yollayalım. Şöyle bekliyorum. Gelsin. Geldi. Hemen e, işte süper şey saldırısı oynayalım. Şöyle ilerledik arkadaşlar. E, bir de e, gö e, e, video çekiyordum. Şimdi video uzun olduğunu fark etmemiştim arkadaşlar. O yüzden videoyu yükleyemedim. Hem e, bir, bir de bayağı bir oynadım video çekerken. O yüzden arkadaşlar bir ile devam edeceğim şimdi. Arkadaşlar bu arada e, az önce şey vardı. E, neydi? Şey vardı ya. Brawl Stars kapışması mıydı neydi? Öyle bir şey vardı ya arkadaşlar. Sonradan kaybettim. Hmm. Ya öldük. Ya oha ya. Oha böyle oynuyor. Canım kokulu. Öyle ilerleyelim. Ya direkt benim yanıma başlar ama ya. Ya benim yanımda başlamasın bari. Hep benim yanımda ya. Oha ya. Ha bitti şimdi. Ha, adam da ekran.
Ya bitti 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 bitti.
Bunun canım biter ya.
Oyun bitti oyun.
Baksana bitti oyun ya.
Ya biz, ben bir kere kazandım bu turu bir daha kazanamam. İki kere kazandığım turu bir daha kazanamazsın.
Ağaçları yıkman olsa ya.
Bir, bir,
Ha bitti. Yine kaybettik ya. Bu tur çok zor. Ben bir şey oynayayım.
İki dakika üç yüz alıp da dört yüz alamayız ya. Of, kaybettiydik zaf şeyle. Ee, şampiyonluk mücadelesinde arkadaşlar ben kaybettiydim ya. Of ya. Neyse hadi. Savaşın sesi var. Savaş ve hazır verdi. Hemen de bakalım. Hmm. Böyle altı tutuyor. Gel gel gel. Dikkatli ol.
Oo, ben onlara bakacağım. Ben de robotlar da. Ben niye yapamıyorum?
Hemen gir gir gir. Gir ortaya gir. Gel dikkatli ol.
Ben senin için toplarım, seni kovar tamam. Gelme gelmiyorlar.
Hı hı.
Sen salak.
Ha, tek başına duramazsın ama.
Ya öldürürüm Memati. Sen bırak, ben öldürürüm. Ya bıraksana, senin oğlun benim. Öldürürüm diyorum, bırak.
Aşağıda. Ben bol robot indiriyoruz.
Oradan robot, oradan robot. Beni takip etsin, tamam mı? Bundan sonra yanlarında kal. Bir dakika bekle. Lan geldi, arkamdan dolandılar, arkamdan arkamdan.
Geri çek, geri çek robotu.
Ah çektim.
Ya o buraya girdi ya. Kaybettik. Hı. Kaybettik ya.
Şansıma.
Hmm, şöyle tekrar bir alayım.
Arkadaşlar çok niye şans?
Hmm.
Bir tane
Arkadaşlar bir sekiz rütbe yapmışım. O diğer videoyu çekerken o yüzden atamamıştım onun çok uzun olduğu için. Arkadaşlar arkadaşlar hazırım. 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 Hmm. Arkadaşlar arkadan sesler geliyor herhalde ya. Arkadan ses geliyor. Yani siz duyuyor musunuz, duymuyor musunuz bilmiyorum da. Arkadan ses geliyor ya. Kutuyu alalım. Bir de kutu alırım.
bırak bırak.
En azından kutu alabiliyor yani. Arkadaşlar.
Anca. Anca Allah. Nani aferin. Sen niye ben seçiyorsun?
Ben
Öldürdüler adam. Ben öldürdüm he. Ben öleceğim.
Hmm.
Kaçarım ya ben. Hadi görüşürüz ya. Oo, kaçmadım ama.
Hmm, o zaman üç yük olmuş. Her seni iplerim. Arkadan adam elin gönlü onu alak arkadakini. Yok öndekileri alak biz.
Hani bana niye saldırıyorsun ha? Deli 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 deli. Nani'yi öldürürüm işte adamlar. Sen oynamayı bilmiyorsun. Buralar işte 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 buralar. İşte buralar işte işte işte. Senin ağzını kırdım hani.
Dikkatli adamlar on altı yük.
Oha birisi yine geldi.
Hmm. Merhaba altı yük alıyorum. Şöyle en kupa yapıyoruz. Kupa aldık. Şöyle ne alsam ne alsam bu. Hmm. Ben görevlere de bakayım. Görevlerde neler var? Hemen geliyorum. Bak Carla var. Vallahi yine Carla yapalım. Carla. Carla bir kez oynuyorum. Hemen kutumuz açılsın.
Şimdi geliyor.
Ortaya bir herkes indirek indirek.
Nani var dikkat et.
Hı.
Nani bayağı tehlikeli. Nani köpek yavru hemen bağırdı köpekler. Nani var. Yolundan çıktı.
Lan. Ha. Ondan kaynaklı. Ortada oynayan daha iyi.
Hazırım Ömer. Hani alsam hoppa. Alsam Ya alıyordum adamı. Bu şeyini kullanmasaydım ultisini alıyordum.
Kapa kapı kapı. Bro kendini kaptırma. Bro kapı. Kapı kapı kapı.
O kadar ilerlemesin.
Benim de adam öldürüyorum.
Bu turu aldık herhalde. Ana. Bir kişi daha indirmedi sadece.
Öldürebilir miyim? Öldüremem.
Bir kişi. Tek bir kişi kazanıyorduk ya. Neyse. Neyse arkadaşlar. Bugünlük için bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Bugünlük için bu kadardı. O, oyun budur. Oyun budur. Bay bay. Like atın. Abone olun. Bildirimleri açın. Atın.